Kızım, Cemile Hanım çarşıya gidecekti. Ona eşlik edeyim, yükünü taşıyayım ben.
Tamam baba.
Oo! Deniz abla baksana şuna. Allah için çok iyi yapıyorum değil mi?
Eline sağlık, çok güzel görünüyor.
Deniz abla, sende bir şey var. Bilmeden bir kusur mu ettim, kalbini mi kırdım?
Yo, nereden çıkardın bunu?
E, bir uzak duruyorsun, ben alışık değilim senin bu hallerine.
Bir şey yok Selma'cığım. Biraz, biraz kafam karışık da. Ama seninle ilgisi yok.
Aman ben üzmeyeyim de seni. Canım Deniz ablam benim.
Sonra da ekmek aldık. Küçük küçük parçalayıp martılara attık. Anne görecektin, o kadar çok kuş vardı ki.
Ah, canım benim. Demek onların da karnını doyurdunuz.
Evet anne.
Peki sen balık yemeyi sevmiyorsun. Mirat amcan nasıl becerebildi bunu?
Mirat amcam beni eliyle kuş gibi besledi. Dedeme de anlatacağım.
Ee, ben de ellerimi yıkayayım da yardım edeyim sana.
Gerek yok, bitirdim neredeyse.
Olsun.
Bana kızıyordun ama bak babalığa soyunuyor hala.
O nasıl? Ya görmüyor musun Ece kardeşin ne kadar mutlu? Ha? Neden buna sevinemiyorsun?
Sorun o değil. Böyle yapa yapa babamı unutturacak.
Sen Hülya teyzenle iyi vakit geçirirken ben kriz geçiriyor muyum? Ha? Sen onunlayken annen olduğumu unutuyor musun? Hadi git üstünü başını değiştir. Misafir gelecek.
Mehmet amca yok ortada.
Bütün gün Cemile teyzeyle dolaşmış. Yorulmuş.
Öyle mi? Herkes mutlu yani bugün. Mehmet amca geçen gün şey dedi. Deniz de senin gibi kadir kıymet bilen biriyle yuva kurar inşallah dedi.
Babam seni çok seviyor ya. Ondan seni örnek vermiştir.
Peki sen düşünmüyor gibisin. Evliliği yani.
Nasıl düşüneyim Mirat bunca hayat koşturmasının içinde? Hem onlar yoluna girse bile zaten Ece istemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.